Tartışmadan haklı çıkma parametreleri. Tartışmak ilişki olgusunun bel kemiğidir. Peki bir erkekseniz sevgilinizle tartışırken haklı çıkma olasılığınız nedir? Burada dikkat edilmesi gereken parametre haklı çıkma değişkenidir. Haklı olmak değil. Çünkü haklı olmakla haklı çıkmak aynı şey değil. Erkeğin ilişkinin başında haklı çıkma yüzdesi en fazla %40'tır. Çünkü bir erkek ancak o kadar haklı çıkabilir. Evliliğe kadar olan ne akar ne kokar dönemine oryantasyon dönemi diyoruz. Bu bölümde kadın erkeğe ara ara haklı olma fırsatını verir, erkeği sevindirir. Bu bölgenin hemen aşağısında, yani grafiğin bodrum katındaysa kadınlar için safe zone, erkekler içinse saf adamın felaket eşiği bulunur. Buraya doğuştan haksızlar, yani halk dilinde kılıbıklar girer. Gittikçe düşen çizgi evlilikle birlikte sıfır noktasına ulaşır, hatta hamilelikle eksilere düşer. Evlilik noktasından sonra ise artık erkek için neredeyse her söz bir emir, her tartışma bir kayıptır. İşte buraya emredersin sultanım, olur hayatım bölgesi diyoruz. Peki grafikte %40'ın üzerine çıkabilen kimse yok mu? Yok. Eğer Brad Pitt değilseniz.
Sevgililik zor zanaat. İyisi mi siz yalnızlığın tadını çıkarın. Kartfinans'la sürpriz hediyeler kazanın.